Son dönemde en çok duyduğumuz kelimeler, suçlamalar, ithamlar sevgili izleyiciler ama öyle bir noktaya geldi ki iktidar partisi, ki eleştiriler de zaten bu yönde, yani kendi istediğini söylemeyen herkesi bir şekilde terörle iltisaklı, irtibatlı göstermeye çalışıyor. Peki neden? Yani bu kadar gerilim neden? Hep bunu konuşuyoruz ama bir yandan da bir Ocak itibariyle memlekete iki bin yirmi bir gelmişken, iki bin yirmi bire girmişken geçmiş yılların tartışmalarının yeniden açığa çıktığını gördük. Son olarak da yine gün içerisinde dün konuştuğumda Cumhurbaşkanı Erdoğan Kemal Kılıçdaroğlu'na yüklenmek için S G K gündemini tekrar ele aldı. Yine aynı ithamı dile getirdi, S G K'yı batırdı diyerek. Ve bir yandan da sürekli özellikle son birkaç konuşmasında dile getirdiği bir şey daha, bir suçlama daha. Kasetle gelen genel başkan ifadesi. Ne oldu da böyle yeniden aynı söylemlere dönüldü ve aynı zamanda bütün bunlar bazen serbest bir çağrışım da yapabiliyor. Barış Terkoğlu'na yaptığı gibi bugün de Cumhuriyet Gazetesi'nde yazısında ele almış, doksan dört yılına bir dönmüş ve orada kaset meselesiyle ilgili bir başka anımsadığı gerçeği de okudukları üzerinden de aynı şekilde anlatmış. İstedik ki daha da ayrıntısını belki sorabiliriz. Bize bugünün iz düşümüyle birlikte aslında geçmişi de okuyabilir diye sağ olsun kırmadı Barış Terkoğlu bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Gerçekten öyle bu, yani o anda okumakta olduğunuz bir kitap da denk mi geldi diyelim, ne söyleyelim, böyle doksan dört yılındaki bir siyasi çekişmeden <laughs> bahsederken e, birdenbire bugünün de konusuyla böyle oturması, denk gelmesi.
Ya e, sevgili Çiğdem, aslında mesele şöyle, teşbihte hata olmaz derler ya.
Hı hı.
Şimdi hani bir restorana gidersiniz, e, garson gelir ve ilk yaptığı hareket şudur bilirsiniz.
Heh.
E, ne istediğinizi sormadan bir masanın tozunu alayım der, masanın tozu alınır.
Evet.
Aslında sizden önce o masanın üze, üze, e, çevresinde belki on farklı müşteri oturmuştur, yirmi farklı müşteri oturmuştur gün içinde ve siz hep masaya bakarsınız. Aslında hiç bezi konuşmuyoruz yani, anlatabiliyor muyum?
Doğru, doğru, kesinlikle.
<laughs> Yani sürekli masa temizleniyor, masa temizleniyor ama hiç bezi konuşmuyoruz.
Yani kaç masa siliniyor? Kesinlikle öyle.
Yani Türkiye'de sürekli, sürekli bir vaka oluyor.
O bizde neler var?
İşte FETÖ geliyor, FETÖ geliyor, FETÖ gidiyor. Adnan Oktar geliyor, Adnan Oktar gidiyor. Çözüm süreci deniyor, işte bir takım görüşmeler yapılıyor, onlar gidiyor, bunlar gidiyor. Sürekli olarak Türkiye'de siyaset sahnesinde belirli siyasetçiler, belirli örgütler, belirli tarikatlar ve cemaatler belirli işlerde önümüzden geçiyor. Sonra masa çok kirlendi deyip temizlenip <laughs> giderken hiçbirimiz onları konuşmuyoruz.
Evet.
Yani şimdi Adnan Oktar meselesi biliyorsunuz. Ee, bana sorarsanız yıllardır İslamcı camianın cemaat diye anmış olduğu, son yıllarda belki tepki gösterseler de Adnan Oktar meselesini biz iki senedir çeşitli operasyonlar vesilesiyle konuşuyoruz da.
Hı hı.
Peki bu Adnan Oktar masanın üzerindeyken, yani toz beziyle süpürülüp götürülmemişken, operasyonların öncesinde bu neydi, ne yaptı, neler oldu, nasıl oldu da bu noktaya geldi hiç kimse sorgulamıyor.
Bunu yapabilmemizin de bir yolu var. Hani ben yazımın başında da Milan Kundera'dan bir alıntı yapıyorum.
Evet.
Aslında hızlandıkça unuturuz, yavaşladıkça hatırlarız. Aslında bu insanın e, hem e, biyolojik zaaflarıyla ilgili bir şey, hem de hayatın şeyi böyle önünüzden film şeridi gibi hızla geçen bir anda oturup geçmiş üzerine düşünmeniz de imkansızdır.
Doğru.
O yüzden ben diyorum ki e, oturup bu Adnan Oktar meselesi üzerine düşündüğümüzde, tam ben tabii ki bu olayların ortasında Zülfü Livaneli'nin, biliyorsunuz iki bin yedide basılmıştı e, kitabı, anı kitabı.
Hı hı.
E, aslında o dönemde biz bu kitabı konuşmuştuk ama başka çerçeveden konuşmuştuk. Hatırlayın, Deniz Baykal meselesi, Erdoğan'la görüşmesi, siyaset yasakları üzerinden tartışmıştık.
Doğru.
O bugünlerde yeniden basıldı birkaç hafta önce. Onu okurken bir baktım aslında Türkiye'nin bugünkü gündemine çok bağlanıyor. Nasıl bağlanıyor derseniz, esasında biliyorsunuz Adnan Oktar cemaati denilen veya Adnan Oktar grubu denilen ekip bin dokuz yüz seksenli yıllarda daha çok üniversite öğrencileri ya da üniversite çağlarındaki öğrenciler üzerinde, daha da çok zengin çocukları üzerinde örgütlenmiş.
Hı hı. Evet.
doksanlı yıllarda siyasetin merkezine doğru oturmaya başlamış. Bu tabii ki Adnan Oktar cemaatinin kitlesel bir gücü yok. Bu merkeze oturma şekli, hatırlayın, e, lüks kıyafetlerle, lüks arabalarla, lüks konutlarla veyahut da işte e, öte yandan da bir takım mankenlerin, e, televizyon yıldızlarının e, İslamcı camianın vitrine konduğu kimi hareketlerle siyasetin merkezine doğru gelmiş.
Evet.
iki binli yıllarda da bambaşka bir profil çizmiş Adalet ve Kalkınma Partisi içinde ama tuhaf bir şekilde hep bu masanın üzerinde olmuş, <laughs> önümüzdeki masanın üzerinde olmuş bir cemaat.
Hı hı.
Şimdi burada önemli ayrıntı mesele şu. Ben neyi anlatmaya çalışıyorum? Şu anda Türkiye kaset, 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 kaset diye konuşuyor ama mesela Kemal Kılıçdaroğlu'na yapılan ithamı ele alalım. Cumhurbaşkanı kasetle geldin diyor ama çıkın bakın o lanet kaset, o hani Türk siyasetine alçakça sırtından hançerleyecek şekilde Türk siyasi yaşamını, e, kaset ortaya çıktığında Cumhurbaşkanı'nın kürsülerde çıktığını, miting meydanlarında ne özeli genel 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 diye bağırıp o kasetin mağduru olan insanı, bugün de aslında Türk yargılamalarından bir FETÖ kumpası olduğunda bildiğimiz, faillerinin yargılandığını bildiğimiz, onun bizzat miting meydanlarında reklamını yapan siyasetçi kim?
Evet.
Kim bu <laughs> yapan siyasetçi?
Evet.
Bizzat aslında bugün. Şimdi ben de burada böyle bir şey yapıyorum. Doğal olarak çok geriye gidiyorum. Belki Zülfü Livaneli'nin anıları aracılığıyla bin dokuz yüz doksan dört yılına gidiyorum. bin dokuz yüz doksan dört yılında hatırlayın, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan efsanesinin elbette başladığı değil ama devlet katında sıçrama yaptığı bir an.
Doğru.
Neden? Elbette Cumhurbaşkanı daha önce Beyoğlu İlçe Başkanlığı yaptı vesaire, Refah Partisi yönetimlerinde bulundu ama bin dokuz yüz doksan dört yılında Türkiye'nin en büyük şehrinin belediye başkanı oldu ve esasında Cumhurbaşkanlığına giden yolda o gün başlamış oldu. O bin dokuz yüz doksan dört seçimlerinde Cumhurbaşkanı bugünkü gibi yüzde elli oy falan almadı. Hatırlayın, yüzde yirmi beş civarında bir oy aldı.
Ve rakipleri de e, esasında yüzde yirmilerde oy alan kişilerdi.
Evet.
Ve bir önceki dönem Sosyal Demokrat Halkçı Parti, bugün de C H P'nin köklerinde olan partilerden bir tanesi, biliyorsunuz iki parti birleşmişti. bin dokuz yüz seksen dörtte aslında kazandığı seçimde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin elinde tutuyordu. Ve o dönem bin dokuz yüz doksan dörde gelindiğinde Zülfü Livaneli aday oldu. Zülfü Livaneli bir anda e, seçimin favorilerinden bir tanesi haline geldi. Nitekim bu favori meselesi sadece benim e, şeyim değil, yorumum değil, yüzde yirminin üzerinde oy almış bir adaydan söz ediyoruz.
Evet, yirmi nokta üç bir oyu vardı.
Sadece yirmi nokta e, oy almış bir adaydan söz ediyoruz.
üç. Evet.
Miting e, konserleri, miting meydanları gibi geçen bir sanatçı, miting meydanlarındaki gibi geçen bir sanatçıydı. E, o dönem e, belediyeyi elinde tutan bir partinin adayıydı aynı zamanda. Bu şekilde yan yana getirdiğinizde bir favorilerden bir tanesiydi. Ve doğal olarak Livaneli'nin anlattığından anlıyoruz ki anılarından Livaneli'ye karşı yeniden Sosyal Demokrat Halkçı Parti bu belediyeyi kazanmasın, yeniden e, S H P'nin ya da bugünkü C H P'de olarak da anlaşılabilir o, elinde kalmasın diye belediye bir operasyon yapılmış.
Evet.
Bu operasyonu kimler yapmış? Merkez medya yapmış. O dönem siyasi iktidarın parçası olan Doğru Yol Partisi'nin içindeki siyasetçiler yapmış. Mehmet Ağar'dan Tansu Çiller'e kadar. Bu operasyonu kim yapmış?
Doğru.
İstanbul'da bugün de var bakın. Önemli ihaleleri takip eden büyük sermaye grupları yapmışlar. Ve Livaneli'ye geçmemesi için bir dizi, tıpkı siyaset yaşamında kaset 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 diyoruz ya, onu da içine alacak şekilde bir dizi operasyon yapmışlar.
Evet.
Mesela ne yapmışlar? Zülfü Livaneli'nin on iki Mart sonrasında İsveç'e gidip mülteci olduğunu biliyoruz. Hem hapis yattığını hem mülteci olduğunu. Mültecilik fotoğraflarını yayınlamışlar. Yani nihayetinde darbeden kaçan bir insanın, askeri yönetimden kaçan bir insanın görüntülerini yayınlamış. Kim yayınlamış? Hürriyet Gazetesi yayınlamış.
Evet.
Livaneli diyor ki anılarında Hürriyet Gazetesi'ni bunu Mehmet Ağar'ın ziyareti sonrasında yayınladı diyor. Ayrıca da diyor ki bu fotoğraflar İsveç Polis Teşkilatı'ndandı. Türk Polis Teşkilatı'na ya da Türkiye'deki devlet kurumlarına geçti önce, onun üzerinden Hürriyet Gazetesi'ne gitti.
Nasıl anladın?
Yani Livaneli'nin kendi tezine göre, onu kaynak veriyorum zaten.
Hı hı.
Aslında hükümet, o dönemki Doğru Yol Partisi hükümeti Hürriyet Gazetesi'ne sırf Livaneli kazanmasın diye bir insanın özel yaşamında ilgilendiren bu fotoğrafları servis ediyor. Başka ne yapılıyor? Star Televizyonu çıkıyor bir futbol maçında sürekli altyazı geçerek e, çok önemli bir haber yayınlayacağız maçtan sonra diyerek. Hatırlayın o doksan üç yılında Şampiyonlar Ligi maçları Türkiye'nin en çok izlenen izlenirdi.
Çok izlenirdi. Tabii.
Herkesin televizyon başında olduğu sırada Yunanistan'da Türk bayrağının yakıldığı görüntüleri yayınlıyor. Onlardan bir tanesinin de yalan tabii ki bir haber, Zülfü Livaneli olduğunu iddia ediyor.
Arkada görülen biri. Zülfü Livaneli deniliyor.
Biri.
Evet.
Bakın o Zülfü Livaneli.
Son olarak bu da yetmiyor. Zülfü Livaneli'nin yine anılarından görüyoruz. Kendisiyle ilgili on iki Mart sonrasında e, Türkiye'de devleti ve askeri yönetimi çok ağır bir dille eleştiren biliyorsunuz ağıtlar, türküler yapıldı nihayetinde.
Doğru.
Onların söylediği şarkılarından oluşan bir kaset piyasaya sürülüyor. Bak bu adam Türk ordusuna hakaret etmiş, bak bu adam Türk devletine böyle hakaret etmiş gibi. Ve o türküler ve ağıtlar aracılığıyla bu sefer Zülfü Livaneli yeniden karalanmaya başlıyor. Zülfü Livaneli o kasetin hikayesine düş, e, takip ettiği zaman benim hakkımda, ben bundan onur duyuyorum bu şarkıları söylemekten ama bunun hikayesini şuradan şöyle açıklıyor. Adnan Oktar cemaatinin, Adnan Oktar grubunun bu kasetin yayınlanmasında payı olduğunu söylüyor.
Hı hı.
Nasıl payı olduğunu söylüyor? Peki delili nedir derseniz e, hatırlayın. E, sadece şimdi değil, iki bin, bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin döneminde de Adnan Oktar grubuna yönelik İstanbul Emniyeti Merkezi'nde operasyonlar yapıldı. Hatta Adil Serdar Saçan'dı o dönemki istihbarat dairesinde bu operasyonları yapan. Adnan Oktar grubunun ikinci ismi Fırat Develioğlu vermiş olduğu ifadede aynen şunu söylüyor. Zülfü Livaneli'nin kendi kitabında da yer alan, Hürriyet Gazetesi'nin o dönem bu ifadeleri haberleştirmesiyle kamuoyunun duyduğu haberden söz ediyorum. Yani bunlar benim yorumum değil.
Açık her şey tabii.
Okuyorum. Okuyorum. Yani Hürriyet Gazetesi'nde ve Zülfü Livaneli'nin kitabında yayınlanan Fırat Develioğlu'nun ifadesini okuyorum. Recep Tayyip Erdoğan aday gösterildikten sonra bize elinde Zülfü Livaneli ile ilgili devlet aleyhine söylenmiş olduğu sözleri içeren bir türkü kaseti olduğunu, bu kaseti Zülfü Livaneli'nin çok eski tarihlerde Almanya'da doldurduğunu, kaseti yayınlatmak istediğini, bu şekilde oy kaybettireceğini ancak hiçbir televizyon kanalının yayınlamaya yanaşmadığını söyledi. Kasetin orijinalini aldık. Bahadır da Kadir Çelik'i aradı. Bahadır dediği de gruptan birisi. Kadir Çelik kaseti yayınlattı. Yani nihayetinde hepsinin üstüne bir de kaset alınıyor.
Çıktı ve kullanılıyor.
Türk medyasında yayınlanıyor ve Livaneli'nin oyla, aslında bu çok bildiğimiz bir şey. Şimdi mesela H D P üzerinden yürütülen tartışmalarda da bu var ya, C H P yapılan operasyonda bir anlamda Zülfü Livaneli'ye gidecek oyların bir kısmı e, bir takım toplumun duyarlılıkları kaşınarak önü kesilmiş oluyor esasında. Bak askerimizi eleştiriyor, bak işte şeyimizi eleştiriyor kaset meselesi üzerinden. Ve bu da siyaseti
Dolayısıyla o zaman birisi daha kasetle siyaset sahnesine girmiş oluyor yani öyle de bir gerçek oluşuyor.
<laughs> Evet. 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 Doğal olarak bakıldığında bu açıdan e, Adnan Oktar grubu nasıl oldu da otuz senedir hayatımızda durdu? Nasıl oldu da otuz sene boyunca, ben şeyi hatırlayın, e, geçen günlerde e, mahkemede cezalandırıldı ama grup, açın Twitter'ı bakarsınız, kendisine şöyle savun, biz suç işlemedik, suç işledik tartışmasının dışında şöyle savunuyor.
Evet.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan arkasında aslında hareketin içinde olan isimlerden bir tanesi E, fotoğrafıyla, bak biz Recep Tayyip Erdoğan arkasındaydık o yıllardaki fotoğraflarını koyarak, biz Cumhurbaşkanımızı hep destekledik, destekledik diyen fotoğrafları kullanarak, bak biz bin dokuz yüz doksan dört seçimlerinde Cumhurbaşkanımızın yanındaydık diyerek, hatırlayın bin dokuz yüz doksan dört seçimlerinde İstanbul seçimlerinin vitrinine türbanlı, o dönem türban takmıştı, böyle kedicik formasyonu yoktu Adnan Oktar grubunda.
Evet. Evet.
Mankenler vitrine çıkarılarak Erdoğan desteklemişti ve bir de bir de ortaya böyle bir kaset çıktı. Görülüyor ki Türk siyasetinde aslında e, ey Kemal, ey bilmem ne, ey şu, ey bu diye <laughs> bağıranlarla aslında bu konularda hiç masum değiller. Gerek Baykal meselesinde, gerek Livaneli meselesinde bahsettiğim gibi.
Bir şey daha, kısaca onu da sorayım. Ben orada Fırat Develioğlu'nun sözlerindeki bir bölüme de takıldım. Yani sonrasında da Türk medyasının gelmiş olduğu nokta açısından da belki önemlidir. Şöyle diyor ya, kaseti yayımlatmak istediğini, bu şekilde oy kaybettireceğini e, ama bu kaseti televizyon, hiçbir televizyon kanalının yayımlamaya yanaşmadığını söyledi diyor ya. Yani bugün olsa benzeri bir şeyde hangi televizyon kanalları hangi tutumu sergilerdi orası bilinmez.
Evet. Evet.
Bir şekilde evet yayınlanmış ama yani baştan bir galiba bir duvar örülmüş ya da yayınlamak istemeyenler de olmuş anladığımız kadarıyla.
Evet.
E sonrasında hatırlayın yani hazırlık soruşturmalarında bile Ergenekon'da, Balyoz'da, Kumpaslar'da ne haberler döndü durdu ekranlarda.
Kesinlikle. Evet.
Dolayısıyla medyanın o dönemki duruşu da tırnak içinde namuslu bir duruşmuş diyebilir miyiz bir noktada?
Tabii ki. Yani tabii yani şöyle, Türk medyası nihayetinde ne hepimiz gibi hem günahları olan hem sevapları olan kimselerden oluşuyor.
Öyle.
Maalesef ama maalesef aynı zamanda bizim büyük medya ya da merkez medya demiş olduğumuz kişiler de iktidarla alışverişi olan patronlarla, sizin televizyonunuzu dışında tutarak söylüyorum, sizin e, alışverişi olan kimselerden oluşuyor.
Evet.
Aslında biraz önce saydığım örneklere bakarsanız siyasi iktidarlarla alışverişi olan gruplar kaçınılmaz bir şekilde böyle ilişkilerin içerisine girebiliyorlar. Ama ne mutlu ki o dönem buna direnen gazeteciler varmış. Hayır biz bunu yayınlamayız diyen gazeteciler varmış.
Evet.
Çünkü aşağı yukarı ben şöyle bir ferasete inanıyorum, yani aklı başında bir insan on iki Mart döneminin arkasından askeri yönetimi eleştiren sözleri, Kızıldere Marşı mesela, hatırlarsınız o dönem vesaire, bu tür aslında toplumun da içinde yer yer yakmış olduğu ağıtlarla da süslenmiş şeylerin aslında hedefinin Türk ordusu olmadığını, Türk ordusunun içerisinde bir grup cuntacı olduğunu veya sıkı yönetim yanlısı olduğunu da görebilirler.
Hı hı hı. Tabii.
Bu feraset, bu aklı başındalık varmış. Ama Türkiye'de siyasi kavgayı bütünüyle merkeze koyan ve gerektiğinde en meşru şeyleri birbirine karşı fırlatan bir anlayış şu an hakim <laughs> olduğu için böyle bir kaset gelse hemen yayınlanır.
Evet.
Hemen yayınlanır. Nitekim Allah aşkına şunu nasıl unutuyoruz? Kasetle geldin, kasetle geldin diyoruz da o kaseti yayınlayan hükümet medyasının internet sitesi değil miydi?
Evet. Doğru, doğru, doğru.
O değil miydi? Bugün yargılanan, bugün o kaset nedeniyle, kaset kumpası nedeniyle yargılanan kişi o hükümet medyasının temsilcilerinden bir tanesi değil miydi?
Hala hükümet medyası bugün yayınlarına devam edip iktidarın uçağında kendisine yer bulmuyor mu? Yani yayınlayan belli. Bunun alıp miting meydanlarında propagandasını yapan belli. Bu kaseti siyasi amaçlar için kullanan belli. Kasetin mağduru olan siyasetçi belki de bu şekilde kendisine karşı miting meydanlarında kullanmasaydı istifa etmeyecekti, değil mi? Yani hani olay belki üstü kapatılıp geçecekti, hepimizin özel hayatı özel hayattır yani.
Evet, tabii tabii.
Bu e, ayıp bir şey deyip herkes üstünü kapatsaydı belki hiç bu sonlar istifa ettiren de belli, bu açıdan istifa ettiren de belli. E sonra istifa ettikten sonra bütün bunların failleri kenara çekilip gelen siyasetçiye sensin suçlusu deme e, şeyini nereden buluyorlar, cesaretini? Bu da oturup üzerinde düşünmemiz gereken bir durum.
Hakikaten yani az evvel de söyledim ya, bir Ocak itibariyle geçmişin tartışmaları yeniden canlandırılırken özellikle iktidar tarafından biraz daha geçmişe dönüp neyin nasıl olduğunu da ve iz düşümü bakın böyle bir şeydi diye de anlatmak da önemliydi elbette. O yüzden çok teşekkür ederiz. Bu yazıyı da bir kez daha okumayan varsa okumalarını da salık verelim ki siz de bize zaten bir flashback yaparak bizi bir götürdünüz o döneme ve bugüne bakınca da medya anlamında da çok ders çıkarılması gerekiyor aynı şekilde.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Barış Terkoğlu.
Çok ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kolay gelsin. Hoşça kalın. Sağ olun.